Herkese merhaba, ben Şenol. ARK The Center Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gittim şeyin fotoğrafını çektim. Hangi eserleri istiyor? İşin komik kısmı, elimizde sadece bir eser var. Ee, boss altı tane eser istiyor. Bir tanesiyle bile uyuşmuyor abi. Tamamen alakasız. Yani bu boss'a lazım değil. Bu eser niye burada var bilmiyorum. Ortada bir yerde bulmuştuk galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Nerede lan benim camış? Heh. dört doksan dokuzla. Ya mağara dedim, bir iki mağarada yapalım hemen. Selamünaleyküm. Anlıyorum. Millet boss mos bir şeyler de. Siz ne yapıyorsunuz orada abi ya? <laughs> Ne yapıyorsunuz ya biz kardeşim? Keyfiniz mi? Ne haliniz varsa görün ya. on numara mağaraya girecek eleman ya. Yani omuzunu al gir sıkıştığın yerde. Düşünebiliyor musun abi? Hani modlu da falan yapıyorduk biz bunu ya. Veyahut şeyleri hatırlıyorum abi. Mağaranın içine yumurtaları sokup orada işte jeneratörle şeyle klimayla falan doğurtturup orada büyütüp de dungeon yapıyorduk. Dungeon, mağara neyse işte. Şaka gibi ya. dört doksan dokuz. <laughs> Ben hatta takıldım ben. Bu abi akıyor zaten. Maşallah var. Allah nazarlardan saklasın. Yanıyorsun Fuat ağabey. Ve e, bayağı yanlış yaptım. Yanlış bastım. Lan! Niye öyle yapmışım? Neye bastım oğlum ben? Emin değilim ha. Hangi tuş olduğunu da bilmiyorum ha. Canım güzel kardeşim büyüsene. Bana vurdu. Bana vurdu. Harbiden bir tuşa bastım ben. Mouse'da bir tuşa bastım. Eee C T R L'ye basmıyordum ki abi. Oo, mouse'un yanındaki tuş. Şu. Eğilme yumruk. İnşallah bir daha basmayız, ne diyeyim. Vallahi. Wow, wow. Mouse'da yanlış. Şimdi tıkladığım yanında iki tane daha tuş var. Ee, şey kullanıyorum ben. Logitech G beş yüz iki. Tıklanan yerin yanında iki tane daha var. Normalde çift kliğe falan yarıyor sözde. Kullandığım şeyler değil ya tuşlar. Sıkıntılı yerdeler. Ama al mesela burada. Wow. <laughs> Aslan parçası. Ya onları. Abi al işte, normalde buradan geçemiyoruz biz. Reflekt yemedi. Fark ettiniz mi? Bir dakika, bir dakika. dört doksan dokuz. Bir dakika. <laughs> Dur dur. Değil mi? Yanlış görmediysem. Şaka mısın oğlum? Ulan bir tane de çıkartıver hadi ya. Yok, örümcek o ya. O değil. Bana tırtıl gerekiyor. Kardeşim basın gidin. Neyse mağarayı gösteriyorum ya. İlla her mağarayı göstereceğim diye de bir şey yok. Böyle bir tanesini <laughs> görüp hop boss'a da gidebiliriz. De. Oğlum ne bu? Çıkmaz sokağa mı geldik? Ne bu? E? Ne bu? Havaya mı? Hadi canım, ben almadım ki hook muk yanıma ya. Oho. Hey. Yok abi, hook'um falan yok benim. Belli ki hook gerekiyor. Yalnız şaka maka oraya bile sokarsın hayvanı. Her yere sokarsın. O zaman burası yalan mı? Yo. Teleportum ben ne anlatıyorum ya? Teleportla gidiyorum, hook'u alıyorum. Tekrar buraya ışınlanıyorum. Bu kadar basit. Oğlum hook bu kadar çeşit malzeme istiyor muydu ya? Allah Allah. Allah hatırlamıyorum. dokuz tane metal, bir tane cementing paste, otuz beş fiber, iki teç, üç ok. Neyse altı tane yeter herhalde ya. Yetmedi yerde yine geliriz, ne olacak? Ho, yine lav sıçmışsın, çok acılı yiyorsun abicim. O kadar acılı yeme yeme. Hop. Osman beni ışınla. Bakarız duruma göre, siz isterseniz seversiniz bir iki mağara daha gösteririm ya. Ama burayı ben de merak ediyorum. Çok... Ha bir dakika, tuşuma basayım. Koş lan. Benimki duymasın. Belki de hook'la alakası yok ha. Ne bileyim, sanki hook lazım. Oh. Oğlum bitti, hook kalmadı anasını satayım. Ne anlatıyorsun? Abi şuraya bir at. Lan dalga mı geçiyorsun? Allah Allah. Şuraya da tutarsın be. Oğlum yok. Allah Allah. Yavaş buglanacağız. Uh-oh. Dın tın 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 tın.
Ha ulan. Mal. İp koptu sandım, ne bileyim. Abi baya baya ben bulamadım burayı ya. Yok yani bulamadım. Geriden falan mı acaba yeri bir şey var? Hani burası belki şeydir. Hani bir tane loot'un olduğu yerdir. Geri dönüp başka yerden gidiyorsundur falan. Sanmıyorum. Bu kadar gittikten sonra. Kafama yatmadı o iş. Burası da bir şey değil. Bura galiba bir şey değil ya. Yok yok. Yok yani. Bu bölgede bir tane mağara olacaktı. Bizim asıl ilk girdiğimiz orijinal mağara ya mı gitseydim? Buraya girek o zaman ya. Yani First Cave olarak burası geçiyor internette de. Tıngır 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 tıngır. Tıngır tıngır tıngır. Omzumda gidiyorum ama neden ben de bilmiyorum. Wow. Wow. Niye wow? Wow değil. Yani burayı zaten havadan göstermiştim ben burayı. Iıı. Buranın bir ekstra gidişi bitişi bir şey yok galiba. Ulan sesin geliyor, kendin yoksun. Eşşoğlu eşek. Yani şuralar herhangi bir şekilde aktif bir şekilde çalışmıyorsa, değil mi? Herhangi bir activate olayı, buraya bakacaktım çünkü aklımdaydı. Devamı mevamı bir şey yok o zaman bunun. Ya ben bugün bir şey bulamıyorum. Yok abi buranın devamı falan. Aynen burası ilk. Burayı göstermiştim ben. Burayı geç. Second Cave. Second Cave olarak da şurası geçiyor. Koordinat aslında şunu elime alsam. Hmm, benden göremeyeceksiniz ki. on dört doksan beş. on beşe altmış üç diyelim ya. Bu, buraya da girdim ama ben. Yani şöyle girdim. Havadan şuraları dolaştım. Şu tarafa girmedim galiba. Galiba. Emin değilim. Haritada şeyde internette gösteren mağaralara tek tek en kötü bakarız. Buradan bir yere gidiyor mu bu iş? Vallahi gidiyor da gitmiyor. Aşağısı var bunun. Üstü kapalı. Da aşağıya nerede iniyorsun? yüz puanı gayle sorusu. Atlasa mıydım acaba? Paraşüt falan yap. Veyahut da şuradan. Yalnız bana bir şey olmaz. Farkındasınız değil mi? Yani dört doksan dokuz. Her türlü yırtar. Fall damage de baya baya acıcık. Az var yani. Bilmiyorum ne kadar sağlıklı bir iş yapıyorum. Teleport olabileceğim için için biraz rahat o konuda. Yani bunu evde denemeyin. Yatırım tavsiyesi değildir.
Çünkü hiç böyle yapılacakmış gibi gelmiyor bana. Bu böyle olmayacak bence. Hoppa. Aha. Hiçbir şey yok çünkü canlı namına. Yalnız burası da nedir be abi? Ha? Şöyle bir poz veririm ben burada. Yani bu olmazsa olmaz bir poz değil mi bu ya? Ne diyorsunuz? Bence olmazsa olmaz bir poz. Piu. Artık tam, tam neydi de siz de çekmeye başladım. Yavaş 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 yavaş. Aşağısı love. Love me. Dur dur yavaş. Çok da hızlısın. Bunlar yakar mı adamı? Seni dışı beni. Beni yakamaz da. Zaten ateş topuna biniyorum abi. Şöyle. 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 Merhaba. <laughs> Şaka mısın oğlum? Direkt şeyden girilen bir şey miydi bu? Ama bu suya girilmez. Ben burada insem yanar mıyım? Yok, yanmıyorum. Bir şey vardır burada dedim ama hiçbir gidiş midiş sıfır. Sen suya girme. Su sana zarar verir. Su senlik değil kanki. Ha, şurada da bir su var. Hiçbir şey olacağını sanmıyorum da. Yine de hazır gelmişim. Şöyle bir şuraya da bir göz at. Ama belki belli de olmaz ha. Yok ya. Ne olacak burada? Yok yok yok. Öyle bir su birikmiş işte. Hiçbir şey yok. Yerlerde yakmıyor bu arada. Şurası buranın direkt girişi mi? Bakalım hemen. Evet. Wyvern'ın mekanı değil mi burası? Normal şartlarda galiba buradan gelecek. Evet, yol varmış burada. Hayvan gibi şey yapıyorsun abi. Yukarıdan atlıyorsun. Yani öyle. Ha bak örümcek örümcek var. Öyle dungeon mu olur oğlum? Hayvan ol hayvan. Burada baya baya yol var. Tamam da burası yani mağarada sayılmaz ki. Yarı mağara. Karşı taraf. Oo, karşıda yapıt mapıt var lan. Atlasa mıydım karşıya? Yalnız hala bir tane o şeylerden göremedim ha. Refleks yiyip yemedim. Allah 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 canını almaya. Bu atlama mıydı şimdi? Yersen. Aha aha bak şimdi bak.
Oğlum bu herif refleks yiyor, yiyor. Çok az yiyor ama yiyor. Tükürme, tükürme, tükürme. Senin kalıbına sıçarım. Eşşoğlu eşek ya. Buraların farklı bir yapısı var. Oğlum biz hala mağaradayız ha. Cız söndü. Buralar mağara. Yani o kadar büyük ki ben şey olarak algıladım da alakası yok. Buraların üstü hep kapalı. Oğlum ha gayret. Sağlam mağara bulduk. Bilmiyorum drop var mı? Herhangi bir şey var mı? Bunlara bakmadım. Sadece mağaraların yerlerine baktım. Maksat mağaraları görmek. İlla bütün... Ha, geri döndü ki bu galiba. Yo. Hayır! Hayır! Ah, ağzımın yüzüne. Basın gidin. Üf, aklım gitti ya. Gece gece. Abi bu yavaşlatma da nedir? Gözünü seveyim. Kitle yere tam olsun. Izdırabımız bitsin, bu ne ya? O tarafa da gidiyor. Soldan da gidiyor. Of! dokuz saniye yavaşlatma abi, yapma ya. dokuz saniye yavaşlatma nedir abi, gözünü seveyim. Büyük eziyetsin ya. Astronomi eziyet. Hala geldi. Allah versin bir tık da aklımdaydı unutmadan. Hmm. Drop mu o ya? Oğlum şu ağaçları yıkamıyor mu ya? Oh, ha. Sen de baba bak. Megalodon saddle'ına elli üçlükmüşten beş yüz oldu. Tüfek en azından iyi, yedi yüzlük. Diğer taraftan hangi manyak yapar ona diyeceğim. Yani yapılabilirdi. dört yüz tane çift hediye de. Yani koduna da oturtun. Yalan eder vallahi. Kodumu piç eder. Hiç bulaşmayın kardeşim bana. Hiç bulaşmayın bana. Bu tarafta merhaba tırtıl. iki yüz otuz bu sefer fazla fazla yedim. Örümceklere hayır. Burada bir şey yok yalnız.
Bu taraf bir yere gitmiyor. Aşağısı hariç. Bu taraf da bir yere gitmiyor. Lavları saymazsak burası bu kadar. Ya arkadaş mağara yani center'ın merkezi var ya dev gibi. Ondan büyük olabilir ha. Git git bitmiyor. Kağıt gibi süzülüyorsun ha. Bayağı koşuyorum manyak gibi. Bizimkinin hızı da fena değil yani. Şuraya baksana. Git babam git. İşin sonunda eser garanti vardır ya. Tabii sonu diye bir şey var mı onu da bilmiyorum ya. İyice lava yaklaştık. Eşşoğlu eşek seni. Ah buyur. Yine mi hook istiyor acaba ya? Oğlum bana lavda bir şey olmuyor. Yani de. Lavla gidecek. Ulan bir de duvara tırmansa ne güzel olur ha. Öyle bir şey yok değil mi? Yok o zaman sekiz yüz doksan dokuz. dört doksan dokuz olacak iş değil o. Eser. Bir de şeylerin içindeler. Kayaların içindeler. Yok şurası sanki böyle tam eser koymalık gibi geldi mi? Yok değil mi eser ya? Evet burası da apayrı bir olay. Dön dolaş falan filan böyle bir merdiven. Aa sıçtık buraya. İşin sonunda da böyle bir yere geliyor. İşi, burası bir yere gitmiyor değil mi? Ha. Su var burada. Suya girmiyoruz abi. Kedi suyu sevmez. Alevli kedi sudan nefret eder. Şimdi ben nereye gideyim baba? Sanki sağ taraf daha makul gibi. Evet. Böyle merdiven falan çıkıyor en azından. Biraz daha böyle uygarlık gitmiş. Şöyle bak yerin, yerin altına çok girme var ya. Aa bir dakika. Ben buradan geçtim galiba zaten. Dejavu yaşamaya başladım. Yok alakası yok. Nasıl geçeceğim? Burası çıkmaz sokak. Ayrı bir oda daha. Ama burası harbiden sona benziyor be. Hoş bu kaçıncı sona benziyor. Bu da ayrı bir konu. Hoplaya zıplaya gidiyorum artık yani. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Cinnete bakar. Burası özel bir odaya benziyor. Lavların yanına iniyorsun. Alakası yok. Götünün element uydurma. Yalnız buradan böyle yaptık diyelim. Böyle yaptık diyelim.
Kestirmeymiş lan. <laughs> Ee, artist. Tam da şimdi burada veya ne bileyim şurada bir loot olması gerekmiyor. Ben mi yanlış algıladım olayı ya? Değil mi? Yani tam tam öyle bir pozisyon değil mi burası? Ya örümcekler Allah aşkına huzur verin abi. Çıldırttı ibneler ya. Şu an sonunda değil de oradan yukarıda sanki bir şey var gibi. Ama yine de. Aa yok burası da bak bak bir şey burası. Aha. Orada iniş var mı? Var. Vallahi buldum lan. Harbi buldum. Galiba. O ne oğlum? Burada da değilse işimiz var ha. Oğlum bir boss gelse yeridir ha. Değil mi? Ve yes. Hey. Yine inesim yok diyeceğim de lava geliyor gerizekalılar değil mi? Ne bu? Artifact diyor. Şuna bir bineyim de. Artifact of the Massive. Var bu lazım mıymış? Bakıyorum hemen. Lazımmış lazımmış. Bu boss'a lazımmış. Bir gitti beş kaldı. Teknik olarak iki gitti de o birini saymıyorum. O başka yer için. Etrafa bakıyorum şöyle bir şey var mı diye. Dev gibi. Dev, dev yani. Onun tamamını videoya koyma şansım yok. Video böyle bayağı gol gibi olur. Harbiden yok artık yani. O nedir ya? Görüp görebileceğin en büyük mağara. Başım ağrıdı vallahi şeylerden. Gel gel Allah'ın cezası. Huzur vermediler ya. Ya. Dallama. Mesela şu, şu çok saçma. on saniye. on saniye nedir abi? on saniye ya. on saniyede içinden geçerler tabii. on saniyede neler neler oluyor. on saniye yavaşlatma mı olur? Ve yavaşlatma da öyle yüzde yirmi otuz falan değil, böyle bayağı yüzde seksen falan bir yavaşlatma. Herifler hakikaten oynamıyor. Cidden oynamıyor. Yani çocuklara çakıyor devam ediyor. Hiç yani oturup oynamıyorlar abi. İhtimal vermiyorum. Onun için bu adamların yaptığı oyunları iti götüne sokuyor mu? Bellwright var mesela. Onda da mesela çok tatlı içerikler var. Güzel fikirler var. Dediğim gibi şirketin birkaç çalışanın bayağı kafası çalışıyor. Ama <coughs> bir tarafları var ki rezalet. Neyse bir iki mağara daha yapabilirim. Size kalmış. Ondan sonra da boss'a yol alır. Bu arkadaşı yollarız. Hava sıcak. Deli gibi üflüyor sıcak var şu an. Terliyorum. Hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.